Evet, bugün kimyasal tepkimelerle ilgili bir küçük bir deneyimiz var. Sirke, karbonat koyduk balonun içine. üç kaşık karbonat koyduk. Ee, ne gözlemleyeceğiz arkadaşlar? Parmak kaldır.
Asit.
Parmak kaldıralım. Evet. Evet.
Kimyasal tepkime.
Kimyasal tepkime gözlemleyeceğiz. Ne olabilir burada? Sonuç ne olabilir? Balon var. Evet.
Tepkimeye girip gaz çıkışı olarak hava, balon biraz şişebilir.
Ha, gaz çıkışı olabilir diyor. Balon şişebilir diyor.
Allah'ım çabuk.
Evet. Başka fikri olan var mı? Yokmuş. Tamam. O zaman bakalım bakalım ne olacak.
Allahu Ekber.
Evet, hazır mıyız?
Havaya uçması.
Hayır.
Biz hazırız da sanki balon değil gibi.
<laughs> Kim koydu bunu? Şşş, tamam. Hadi ilk defa başarısız bir deney.
Şükür.
Tamam, oldu.
Oha.
Oha.
Hocam niye öyle oldu?
Hocam patlatabilir miyiz?
Evet. Herkes görüyor mu?
Yarım şişiyor ya olmadı.
Görmüyoruz.
Gaz çıkışını, balonun şiştiğini.
Çok şişiyor gibi ama
Evet, şiştiğini gözlemledik. Bak, gaz çıkışı devam ediyor, devam ediyor, gaz çıkışı devam ediyor.
Hocam.
Hocam içi içine mi?
Devam ediyor.
İçim üzümünü alacağım.
Devam ediyor. Patlatacağız galiba.
Allah.
Hayır, patlamıyor. Bunu otuz yedi kez yaptık.
Yani.
Hiçbir zaman patlamadı.
Sakin.
Patlamaz.
Şimdi patlıyormuş gibi.
Teşekkürler.